Arkadaşlar bugün Poppy Playtime oynayacağız.
Ve bir tık altımıza zortlamalı bir oyun olacak.
Poppy Playtime'i ilk defa oynuyorum. Eğer devamını istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle belirtin yorumlarda. Ben de çekerim tabii ki. Ve siz oradan like'ınızı ve abonenizi atarken ben de hemen başlıyorum o zaman. Evet, şu anda en baştan başladım arkadaşlar. Chapter 1'deyiz. Welcome. Hoş buldum dostum benim, eyvallah. Ve burada ne yapıyoruz bakalım. Evet, birazcık ortam gergin arkadaşlar. İlk defa oynuyorum orada, o yüzden en baştan başladım. Bu ne lan, burada ayıcık oyuncak var. Neyse, ben bununla ilgilenmeyeceğim birazcık. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu serinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Bu arada kanalımıza abone olup like atarsanız zaten çok seviniriz. Desteğinize çok fazla ihtiyacımız var da burası ne lan? Aa, bir ses geliyor lan. Aa lan, tren var burada. Peki burada ne yapıyoruz dostum benim? Bakalım bakalım bakalım. Oğlum ne yapacağız lan burada? Burada bir dakika şimdi. Arkada kesin bir şey var. Arkada bak, şu kapıda orada bir şey var bak. Ne o? Bir saniye lan, o şey mi lan? Parola mı bu? Bir dakika, burada renk seçim var sanırsam. Renk mi seçeceğiz? Oğlum ne rengi lan? Bir dakika. Burada sırayla renk seçeceğiz sanırsam. Ve böyle sallasam mı lan birazcık? Kafadan sallayalım, tamam. Belki tuttururuz, evet. Ama tutturamayacağım gibi geliyor arkadaşlar. O yüzden sallamayacağım, evet. Acaba yerdeki renkler mi lan? Kırmızı, gerçi ben bunu hangi sırayla yapacağım ki onu da bilmiyorum. Ve şu arkada bir şey gidebiliyor muyum şuraya? Aa, gidebiliyorum. Burada el var. Ve burada da bebek parçalanmış lan. Aa, bebeğin kafası var. Bir dakika. Oğlum bak harbiden ürkmeye başladım ha. Bir dakika şimdi. Buradan bir çıkabilir miyim? Burada demek ki bir şey yok. Kesin bu tarafta bir renk seçimi var arkadaşlar. Renk. Renk, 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 renk. Aa. Bir dakika lan, trenin rengi mi yoksa? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bir dakika deneyeceğim. Ve oysa mükemmel olur harbiden. Oysa çok güzel olur arkadaşlar. Neydi? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam. Yeşil, E, pembe. Bir dakika lan, bu pembe değil de şuydu sanırsam. Bir dakika, yanlışa bastım galiba. Sarı, kırmızı desek. Yok, açılmadı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Şimdi açıldı mı? Oğlum yine açılmadı. Bir dakika. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Olması lazım şu anda herhalde. Bir dakika, başka bir şey var o zaman orada. Bir dakika, niye olmadı ya? Tamam, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Allah Allah. Oğlum olmadıysa başka ne var burada peki? Burada kesin başka bir şey var da. Hadi hayırlısı. Acaba maviyi de mi sayacağız? Bakın mavi bir şey var trenin. Acaba onunla mı sayacağız ya? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam, bir daha deneyeceğim. Bir de mavi koyalım başına. Bir de aynen bir öyle deneyelim bakalım. Aa gerçi lan dur bakayım, şurada kaset varmış. Lan oğlum kaseti mi takacağım yoksa? Lan oğlum kaseti takıyormuşuz be.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Play.
Tüh. Merhaba. Bunu geçmek istiyorum ben. Ben bunu geçeceğim arkadaşlar. İngilizcem yok, o yüzden geçtim. Şimdi mi acaba açacağız? Dur bakayım. İlk başta yeşil tekrar deneyeceğim. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Ve olmadı. Tamam, mavi koyalım şimdi. Mavi, yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Gene olmadı oğlum. Pembe, sarı, kırmızı. Aa açıldı lan. Oğlum sabahtan beri deniyorum açılmıyor. Şaka mı lan bu? Allah Allah. O zaman biz yanlış gidiyorduk arkadaşlar. Çok emin değilim. Burada ne varmış lan böyle? Burada bir kaset takmalık yer var. Biraz geçsek mi, ne yapsak? Bu ne? Aa, kaseti takalım. Buradaymış kasette. Tamam, güzel.
Oğlum olur lan. Tövbe bismillah. Oğlum. Lan sesinden korktum bir şeyin, televizyonun. Bunu geçmek istiyorum. Bunu bir geçelim. Allah arkadaşlar uğraşamam onunla. Bu ne lan? Bunu alabiliyor muyum ben? Hadi alalım. Aa, aldım. El. Elimiz var artık. Her yere parmak basacağım arkadaşlar. Şöyle gideceğim ve parmak basacağım. Bu bak bir tane el görmüştük arkadaşlar. Oraya gideceğim. Bir dakika, neredeydi o? Aa, bak buradaydı. Tamam. Şöyle bir gidelim. Aa, kesin buraya basacağız. Evet, bastık buraya. Ve aa, tarattı. Bir şey tarattı. Tamam. Kapı açıldı. Güzel. Tatlı. Merhaba. Merhaba. Hello. Welcome. Yok, hoş gelmedim ya. Ben hoş gelmeyeyim mümkünse arkadaşlar. Vallahi bak hoş gelmek istemiyorum. Hoş gitmek istiyorum mümkünse. Buna mı basacağım, ne olacak? Burnuna böyle dokunurum ha senin ha. Bana göre. Gözlere bak. Neyse ne yapacağız? Nereye dokunacağız şimdi? Ha, buna dokunsam. Dokundum. Bir tane daha mı elim istiyor? Lan bir tane daha el istiyormuş. Bir dakika. Bir tane daha el alacağız o zaman arkadaşlar. Tamam. Alalım. Nereden bulacağız elimizi? El, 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 el. Bakalım burada el var mı? Kapı. Aç ustam açıl. Abrakadabra. Yok, açılmıyor. He, şuraya basalım. Tamam. Burayı açtık arkadaşlar değil mi? İnşallah açacağız derken elektrik gitti lan. Ba. O ne lan? Anahtar var. Anahtar var. Aldım. Ver bana anahtarı. Aha, aldım anahtarı. Bir dakika, bu anahtarı nereye sokacağım ya? Buraya mı açacağım? Buraya açmak istiyorum ben. Bak burada anahtar var. Yok, buraya açılmıyor. Oğlum anahtarı aldım değil mi ben şimdi? Anahtar nerede? Aldım galiba. Çok emin değilim ama inşallah almışımdır. Bir dakika buraya. Oğlum buraya gidecekmişim sabahtan beri. Vallahi arkadaşlar yani gitmeye çalışıyorum. Gidemedim. Lan kendim açacağım sandım ya. Meğerse otomatik açılıyormuş. Ha, bu ne? Kapı açılmıyor mu lan bu? Açılır mısın? Testing. Burada ne var? Buraya gidemiyorum sanırsam. Evet bak burası girilmiyor. Bak bundan bir kesin bir şey olacak ya. Bak bu canlanacak mı, ne olacak? Kesin canlanacak lan. Aa, yukarıda balon var. Dur patlatacağım. Hop. Aa, dokunamadım. Oğlum burada bir şey var bak. Burada bir dümen var. Açabilirim. Oğlum E'ye basıyorum açılmıyor. Lan şimdi niye açılıyor bu? Sabahtan beri E'ye basıyorum burada be. Bu ne lan? Hot dog mu bu? Lan oğlum bu köpeğin parçasıymış be. Bir de karanlık biraz ortam. O da korkutmuyor değil. Merhaba. Bu ne? O ne lan? Bir saniye. Ne yapıyoruz lan burada? Aha. Bunu mu açıyoruz? Aa, kırdım bunu. Ne yapıyoruz? Bir saniye lan. Oğlum bunu açtım ben şimdi, elektrik var burada. Buraya mı götüreceğim elektriği? Nasıl götüreceğim? Galiba elim elektrik mi oluyor? Bir saniye. Elektrik iletiyor olabilir. Demir sonuçta elimiz. Evet. Elektrik iletiyor. Ve ne diyormuş aşağıda? Ha. Bir dakika, buna mı bağlayacağım? Ha, buna bağladım lan harbi. Bunu nereye götüreceğim peki? Ve burada da varmış bir tane. Tamam, buraya götürelim. Aa, oldu lan. Aa, aydınlandı. Tamam, güzel. Güzel. Başardık. Kapım açıldı. Açıl susam açıl. Vallahi açıldı. Tam buradan geldik gerçi, dur. Şimdi ne yapıyoruz? Oğlum biz el bu arada bulduk mu oradan?
Aa lan oğlum heykel gitmiş. Aa. Lan nereye gitti bu? Bak kesin ortada bak o canlandı. Ben diyordum zaten canlanacağını. Vallahi arkadaşlar dediklerimiz çıkmasın ya bir kere de. Bu sefer de bura mı açılacak? Açıl bakalım. He doğru, elektrik gitmişti, burayı açamamıştık evet. Ve açtım. Hadi bakalım hayırlısı. Merhaba. <laughs> Arkamızdan bir şey gelmesin lan bir anda. Vallahi korkarım ha. Vallahi korkarım lan. Bir dakika kapı burada gitmesek fena olmaz. Bura açılıyor mu? Bura açılmıyormuş. Niye açılmıyor? Bak bir şey olacak derken boru patladı. Bak kesin arkamdan bir yaratık maratık bir şey gelecek. Ondan eminim. Kesin gelecek. Bunu açalım. Aha açıldı. Bura nere lan? Oğlum bu... Bir dakika ses kasıyor. Biri var orada. Ayak sesi geldi gibi. Bir saniye. Bak ayak sesi geliyor. Minik minik tık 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 diye ses geliyor lan. Ya da benim ayağım sesi mi lan acaba? Yok lan benim galiba. Dur bakayım, bebek var burada. Kafası. Bebek. Bu ne? Burada bir şeyler var mı? Oğlum kol bulmamız lazım bizim. Kol. Kol bulup o kapıyı açmam lazım benim. Nasıl açacağım hiçbir fikrim yok. Yukarı çıkalım bakalım. Yukarıdan ne varmış? Ne yokmuş? Bu neymiş? Bu ne lan? Aa bunu aldım. Bir dakika buraya mı koyacağım? Vallahi koydum, tamam. O zaman bunun renklerini bulacağım sana. Kırmızı, sarı, yeşil. Tamam buluruz ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok abim. Bizden sorulur. Ve yine bir bebek kafası. Bu ne lan? Onu mu alacağız? Yok onu almıyoruz. Bir dakika bu kapı açılmıyor değil mi? Buraya da bir tane iki el lazım. Oğlum elmel yok mu lan? Pardon o enerji parçacıkları lazım arkadaşlar sanırsam bize. O enerji parçacıklarını ben nereden bulacağım oğlum ya? Aa, buldum lan. Bir dakika bunu alalım. Yeşil, yeşil ve mavi de bulmamız lazım şimdi bizim değil mi? Evet. Onları da bulmam lazım. Acaba bunu takmam gerekiyor mu ya? Sanırsam takmam inşallah gerekmiyordur. Bir dakika bir arayacağım, şunun arkasında falan var mıdır? Her yerden çıkabilir bu arada. Bakayım şuralarda yok gibi. Aa orada bir şey var. Bir dakika o mu? O mu lan? Aa oğlum yerdeymiş lan, buradaymış. Oğlum şu sandım ben var ya başta. Bunu iyi ki görmüşüm yani. Buraya gelmesem onu bulamazdım büyük ihtimalle. Güzel oldu bu. Bir tane de ne lazım? Kırmızıyı taktık mı? Maviyi taktık. Kırmızı aldık, yeşil aldık. Bir tane daha vardı. Hangisi? Sarıydı sanırsam. O nerede lan acaba? Dur bakayım. Aa bu ne lan? Çekiliyor mu lan bu? Hop. Yok çekilmiyor. Bunu açamıyorum sanırsam. Bir dakika burada ok var abim. Okla bir şey yapmıyoruz. Oğlum biz ne yapacağız lan burada? O yeşili bulmamız lazım sanırsam arkadaşlar da nasıl bulacağım hiçbir fikrim yok da. Pardon yeşili aldık zaten. Sarı mı kaldı? Sarı kaldı sanırsam. Ama bu kapıyı ben açabilirsem yalnız mükemmel olacak. Abim açılır mısın? Açıl ustam açıl lan. Allah Allah. Açılmıyor lan bu kapı. Bir şey diyeceğim, bu kapı açılıyor sanırsam lan. Oğlum baksanıza bu kapı bu kadar açık değil de bu. Bir dakika. Şuradan şöyle çeksem. Ben bunu niye açamıyorum şu an? Lan oğlum basılı tutuyormuşuz. Şaka mı bu?
Arkadaşlar harbiden basılı tutmam gerekiyormuş bu kapıya. Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi. Oğlum beni mi trollüyorsunuz abi? Vallahi sabahtan beri arıyorum ya. Allah Allah. Tamam. Şunları da bir takalım o zaman yerine, değil mi? Biz kaç tane bulduk şimdi? Bir tane sarı mı eksikti? Bir şey eksikti sanırsam. Bunu takalım. Bunu takalım. Evet, sarı eksik. Sarı nerede acaba? Sarıyı nereden buluruz? Sarı acaba geride mi lan? Burada mı lan sarı? Bakayım şuradan şöyle yukarıdan kutuların arkasına. Burada yok gibi. Sarı. Sarıcık. Gel bili bili bili. Ben bunu neyle çağırabilirim ya? Vallahi sarı lazım bize arkadaşlar. Şimdi sarıyı ben nereden bulacağım hiçbir fikrim yok. Ve inşallah buluruz ya. Lan oğlum arkadaşlar sarıyı koydukları yere bakar mısınız? Bakın görüyorsunuz mu? Buraya çıkmasam göremeyeceğim hem. Vallahi oğlum oraya niye koyarsın lan sarıyı? Bir dakika. Onu almam lazım. Vallahi sabahtan beri arıyorum şu sarıyı ve buraya da geldim bak. Yukarı bakmamışım sadece. Harbiden yukarı bakmamışım ve şunu ben alayım ve aldım arkadaşlar, tamam. Güzel, şimdi bunu da bir takalım. Sonra ne olacaksa olsun artık. Vallahi ben bıktım uzandım ve bu atmosferden çıkmak istiyorum artık. Lan arıyorum arıyorum sarıyı bulamıyorum arkadaşlar. Anlamış değilim ya. Vallahi anlamadım gitti. Şunu da bir takalım. Ve şu an ne oluyor? Ne oluyor lan? O ne lan öyle? Aa, el var orada. Tamam, o eli alacağız değil mi? Hadi oğlum el olsun. El deme lan o. El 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 tamam el bu. Kırmızı elimiz, tamam güzel. Ve bunu aha, alalım şuradan ve oğlum aha, aldım. Vallahi artık iki elimize var. Artık bunu açabilir miyim ben? Evet açarım. Ne oluyor şu an? Bir dakika. Kesin bir şey olacak. Nasıl açıldı lan? Burada mı gidiyoruz? Oğlum bak böyle ventlere girmeyelim ama biz arkadaşlar. Among Us mı oynuyoruz ya biz? Vallahi bu nedir ya? Neredeyim lan ben? Oğlum harbi neredeyim lan ben? Bu ne? Bu nedir? Bu nedir? Buradan çıkamıyorum. Tamam. Oğlum buradan da çıkamıyorum. Bir saniye. Buradan çıkış var. Ve buradan da iniş var. Oğlum ne yapacağız lan burada? Anlamadım ben bir şey. Buradan başka bir gidiş yolu var mı? Hani yo. Lan oğlum şimdi anladım, tamam. Arkadaşlar hani o diğer buton var ya. Tamam, bunu oraya götüreceğiz. Nasıl götüreceğiz? Güzel bir soru. Nasıl götürebiliriz oraya? O zaman şuradan yapalım bakın. Şu yukarıdan yapalım bunu. Şuradan şöyle hop aldım. Ve buraya mı götürmem lazım benim? Oğlum kolay lan bu. O zaman hop. Takabilir miyim? Ne oluyor lan? Yo bir saniye. Bu başka bir olay o zaman. Bir saniye. Bunu nasıl yapabiliriz? He bak burada bir tane tamam şey var. Tamam anladım. Şunu buraya yapsak. Bir dakika bunu yok buraya yapamıyoruz. İlk bunu alacağım. Bunu aldım. Buradan nasıl yapacağız şimdi? Güzel bir soru. Evet.
Şöyle yapsak olmuyor. Şuradan döndürmem lazım benim. Nasıl döndüreceğim? Böyle gelsek. Buna dokunsa. Şuradan da. Aa yetişti lan böyle. Vallahi yetişti. Tamam gidiyor. Ne oluyor lan? Nereye gidiyorum ben? Vagondan bindik biz. Ne oluyor lan? Anlamadım. Bir yere gidiyoruz, daha da hayırlısı. O kesin o yaratıkla karşılaşacağım gibi geliyor arkadaşlar. O mahlukattan nasıl kurtulacağız hiçbir fikrim yok. Oğlum ne oluyor lan? Nereye gidiyorum oğlum ben? Bak şu alarm çalmasın ama. Alarm çalmasın. Derken bir yere gelmişiz. Burası ne? Neresi lan burası? Aa demin evdeydim ben. Burada buton var. Kesin basmak istiyorum. Kesin basacağım buna. Basalım. Ne diyor? Needs power. Tamam. Güce ihtiyacı varmış bunun. Böyle çalışacağız sanırsam. Gücü nereden bulacağız? Kesin yukarıda bir dümen var arkadaşlar. Kesin bir yukarı çıkalım bakalım. Yukarıda kesin bir şey var. Buranın gücünü bir şekilde getirmem lazım şimdi. Burada da yine bir kaset var. Kesin kaset. Aha kaset şu mu lan? Yok kaset değilmiş bu. Bu ne lan? Aa bu geldi. Aa bak burada bak. Burada tam enerji kaynağı burada. Şimdi buradan bunu aldım. Sonra bunu çeksek. Sonra bunu yapsak. Şuradan gelsek. Tam geldik. Şuradan dokunmaya gerek var mı? Buradan bunu yaptık. Buradan nasıl yapacağız? Bir dakika. Buradan gider mi? Buradan buraya getireceğiz. Tamam. Buradan hadi oğlum şu el alt gitmiyor lan oraya. Yok gitmiyor. Tut, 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 tut. Bunu nasıl yapabiliriz şimdi? Güzel bir soru arkadaşlar. Harbiden bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir dakika şöyle bir şey yapacağım. Bir şey deneyeceğim. Güzel olursa harbiden çok mükemmel olur. Şunu çektim. Tamam bak bu burada kalsın. Tamam. Burada tamam sıkıntı yok. Bakalım bir şimdi şuradan şöyle bunu aldım. Ve şuradan gitsem. Buradan geldim. Bir dakika buradan gelirsem olmaz. Buradan tamam buradan yapalım bir. Şuradan şöyle dolandırdım. Ve şimdi yetmiyor boyumuz, evet. Olmadı. Niye olmadı? Bunun olması lazımdı bak, o kadar beynimi çalıştırdım. Bunun olması lazım. Peki. Şuradan şöyle atlarsam ne olur? Aa, bir dakika. Tamam taktiğini buldum. Şuradan şöyle atladım. Buradan döndürsem. Buradan buraya döndürsem. Aa işte bu arkadaşlar. Vallahi taktiğini çözdük. Güzel. Ne olur lan? Aa elektrik gidiyor. Vallahi güç gidiyor arkadaşlar aşağı. Ve o butona şunu atlarsam canım gider mi lan? Ay gitmiyor, güzel. Şuna bir basalım. Şuna basalım şuna. O. Doğru lan. Makineler çalıştı.
Hocam. Hocam ne oluyor hocam? Yaratık artık gelmiyor deme lan burada. Bu ne lan böyle? Aa, lan burada kol var. Kolları indireceğim. Lan oğlum. Daha önceden söyleyin lan bunları. Ne yapıyorum ben? Bu ne? Bu ne lan? Aa, oyuncak yapıyorum. Arı oyuncağı yapacağım sanırsam. Arı kafası var şurada. Bakın antenleri şu sanırsam. Ya da karınca mı lan bu? Gerçi karınca olmaz oğlum. Ya da oğlum bu nasıl bir şey lan bu? Bu değişik bir mahlukata benziyor. Şimdi buradan oyuncak mı gelecek bize? Sanırsam oyuncak gelecek, evet de bir tık oyunun sesleri açık bu arada. Birazcık kısacağım. Zaten bana baya fazla geliyor arkadaşlar. İnşallah kayda çok fazla gitmiyordur. Bu gelsin bakalım şimdi. Allah, hadi bakalım hayırlısı. Oğlum bir şey diyeceğim. Bu göz beni niye takip ediyor lan? Oğlum bakma lan oradan. Vallahi göz beni takip ediyor. Git lan. Aa, oyuncağımız geliyor. Vallahi oyuncak geliyor. Oyuncağımız geliyor da lazerden geçiyor. Şu an galiba kontrol oluyor. Daha çok ses var ya şu an ya. Harbiden çok fena ses var. Vallahi geldi oyuncağımız. Evet. Bu ne lan? Oğlum leopar mı diyeceğim de arı lan bu. Tamam, arı arı. Bunu alalım. Bunu ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz bu arıyı? Oğlum bu kapatmam lazım bir dakika. Vallahi ses geliyor bayağı. Bu arıyı aha. Buraya mı koyuyoruz? Vallahi buraya koyuyoruz. Tamam. Güzel. Burada taratıyor sanırsam ve kapı açıldı. Aha. Güzel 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 güzel. De ben bu karanlığa gitmek istemiyorum. O karanlığa gitmek istemiyorum. Gitmeyeyim ne olur bak, buraya gitmek istemiyorum ama ben. Ben korkarım. Yapma. O ne lan? Bu ne oğlum? Tövbe bismillah. Merhaba. Sen kimsin? Aa! Aa! Oğlum korktum. Orada kapı açılmış ya. Arkada kapı açılmış arkadaşlar. Harbiden korktum. Devam edebiliyoruz mu lan? Lütfen bak devam edelim. Bir dakika tamam. Bu sefer taktiğini çözdüm. Evet şimdi koşmam lazım sanırsam. Ve tavana kuvvet koşmam lazım. Geliyor. Mahlukat geliyor arkamdan. Geliyor, buradan mı gidiyoruz? Nereden gidiyoruz lan? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kaçmam lazım o mahlukattan. Gelmiyor değil mi hala? O ne lan? O ne? Oğlum arkamda. Vallahi arkamda. Kesin buradan gideceğiz. Salladım bu arada. İnşallah buradır. Oğlum gelme lan. Ayak sesleri yakınlaşıyor. Vallahi ayak sesleri yakınlaşıyor. Ne yapıyoruz buradan oğlum? Ha, geldi geldi. Arkamda. Vallahi arkamda öleceğim. Öleceğim. Kurtuluşum yok arkadaşlar buradan. Buradan mı gidiyoruz? Lütfen buradan gidelim. Buradan gidelim. Hadi buradan gidelim. Ne olur buradan olsun. Bu ne oğlum? Kapana sıkıştım galiba. Aa, sıkışmamışım. Kapı açıldı. Oğlum arkamda çok ürperdim şu an.
Lan koşamıyorum. Koşamıyorum vallahi koşamıyorum. Koş. Dayan. Korkmam lazım. Korkmam lazım. Hazırladım kendimi. Ne yapacağız lan burada? Ah, kutu var. Kutuyu mu indireceğiz? Ah, kutuyu indirdim. Vallahi. Oğlum aklım gitti lan. Oh. Vallahi bak kalbim gitti. Yani çok ürperdim. Arkamdan geliyordu var ya, elim ayağım böyle tüylerim diken diken oldu harbiden. Allah'ım sonunda kurtulduk. Bak sakin ortamdayız, ne olur. Kaçalım, kurtulalım, kurtaralım kendimizi artık. Ne olur. Kaçmam lazım benim buradan. Çok garip bir ortam oğlum burası. Niye ben geldim lan bu oyuna? Arkadaşlar lütfen devamını istemeyin bunun. Harbiden istemeyin. Lütfen bak. Harbi rica, rica ediyorum yani sizden. Yorumları sakın yazmayın. Yani ben de sizi kırmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Yazmayın arkadaşlar lan. Bu ne lan? Kaset var. Bu nedir? Burada televizyon var. Tamam. Buraya mı takacağız? Galiba buraya takıyoruz sanırsam. Takalım şunu. Bu nedir?
Final log.
Geç bunu geç.
1.
Geç bunu geç bunu. Tamam, hiç uğraşamam. Şura mı açılacak? Sanırsam orası açılacaktır diye düşünüyorum. Ve gidelim bakalım. Bak inşallah çıkmaz bir şey karşıma. Hadi. Oğlum odaya mı geldik? Eve geldik galiba. Bir dakika. Nere lan burası? Tezgah lan burası. Vallahi tezgah. Garip bir eve geldik arkadaşlar şu an. Oğlum bak kesin yaratık gelecek. Bak karşıda demir parmaklıklar var. Evet parmaklık, konuşamadım. Yo oğlum burada bir şey olmuş aslında. Ben niye bu kadar ürperdim ya? Ama ürpermemde haklıyım bence. Baksanıza kırmızı ışıklar var arkadaşlar. Hiç normal bir ev değil burası. Vallahi çok sıkıntı bir ev sanırsam. Lütfen bir şey olmasın. Lütfen bir şey olmasın. Bak lütfen. Lütfen sesini kısarım. Kulaklığın sesini kısarım. Bak bebek var. Vallahi kısarım sesini. Yapma. Bebek merhaba. Abi karardı etraf. Vallahi karardı etraf. Hadi bakalım. Ne diyorsun? Ah. Tam bu kadar mıydı? Allah belanı versin. Korkuttun beni ya bebek. Arkadaşlar harbiden bitirdik sanırsam. Dur bir dakika şunu bir skip gidelim. Bitti sanırsam değil mi? Evet bitmiş. Arkadaşlar bunun devamını istiyorsanız yorumlarda yazın. Ama lütfen yani ben bunu bayağı bir aradan zaman geçsin öyle çekeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu bayağı harbiden sıkıntılı bir oyun. O zaman videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Videomuza keyif aldıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan videoları kesinlikle izleyin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.